Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Bugün Minecraft oynayacağız. Birinci bölüm, ne birinci bölüm, 9. bölüm, 10. bölüm bilmiyorum. Video başlamadan önce lütfen like ve abone unutmayın. Şimdi baş. Dün en son göz bulduk ve full zırhlar netherite buldum. Daha bir tane netherite kalmış. Kazma yapacağım onu. Ama dün yemin ederim hile yapmadan madene gittim. Biraz elmas ve altın buldu ve demir de yani. İşte bakın. Çünkü bende verimlilik var, çok buldum yani. Bakın. Vallahi hepsi buldum. Bugün 21 tane alacağım. Bunu da, bunu da ve bunu da. Kaç kere yaparsam böyle olacak. Tamam, bir daha yapabilirim. Bir tane daha. Daha yeter. Daha 59 kalmış. Daha ne koyabiliriz? Şunu şuraya koyalım. Tamam. Şimdi kazma netherite yapacağım. İşte full netherite. Şurada nerede? Kazma da yes. Ya artık full şeyler netherite oldu. Yes be. Bugün de bir şeyler yapacağız. İlk önce XP farm yapacağım. Bir gün XP farm yapmalıyım. Ve XP farmdan sonra ne yapabilirim? Yani Nether'a biraz geçeceğim. Ama XP farm'a yok. Taşlar olmayacak. Taş olmayacak. Ama şey bekle arkadaş oynuyor mu? Ama taş olacak. Adı neydi? Nether'daki taş. Kırmızı taş verildi. Çünkü çok hızlıca toplayabiliriz. Daha iyi olur. Tamam, bakayım hızlıca toplarım. Evet, hızlıca. Biraz toplayacağım, sonra gelirim size. Bakayım yeter mi? Tümünü alayım. Tüm toplar. Yeter mi? Abi hızlıca 4 stack 6 stack olduk. Da şimdi neredeyiz? Şimdi yeniden gidelim.
Ve gittik. Ve akşam oldu. Bugün 6 gün. Ama inşallah 41. 45 günü Ender Dragon'u öldüreceğiz. Bizim dünyada bir şey, çok şeyler yapacağız. Şimdi uyuyor, gece boyunca oynuyor. Yatakta açık yok. Ben çıkmak istemiyorum. <laughs> Ne alaka bilmiyorum. Şurada bir şeyler koymuyor mu? Ha evet. Ben şunu koydum. Bakayım hepsine. Tamam. Farm yapmak için neler lazım? İlk önce chest ve yok. Demir lazım. Sonra şurada bir şey yok. Odun da. Mesela bunda. Daha ne lazım, ne lazım, ne lazım? Yok daha. Ha ilk önce bunu yapıyorum yani. Zaten tüm hayvanlar bana vuruyor. İlk önce sandık yapacağım. Kaç tane lazım? Daha çok. Çok lazım. Buna da bir başka bir şey koyacağım. Onu yerine hadi bunu koyacağız. Sanki odunlar. 9 tane şey sandık yapmalıyım. 18. Ha 18 tane şey topla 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 topla. Ha odunlar lazım, odunlar lazım. Gel gel. Bina. Ay, tabii. Odun. %100 köyde odun toplamayacağım. %100 bakın. %100.
Bak son odunlar veriyor. Aa, ne bakıyorsun? Ha, hayırdır? Hayırdır bana dedi. Ben de onu ne yapacağım? Bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmadım ki. Adam kendini ölmüş. Neyse. Ha fırın yok. Sizce yeter mi? Evet. Ya oğlum elytra lazım ya. Ta inşallah birkaç gün sonra, yani 2 bölüm sonra Ender Dragon'u öldüreceğiz. İnşallah inşallah. Çünkü elytra lazım bize. Ay Allah'ım. Niye hareket etmiyor? Bekle bekle yukarıda. Şimdi odunlar. Bunu nasıl biliriz? 1, 2, 18 tane. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka 18 tane, bakın şimdi. Daha 20 tane. Şimdi 18 tane chest yaptık. Ve onu böleceğim. Yok, onu böleceğim. Böyle oldu. Oo. Tamam. Şimdi şunu da böyle koyacağız. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Ve demir de çok lazım. Paketler yapacağım. 1, 2, 3. Daha şimdi nereye bunu yapayım? Şöyle çıkaracağım. Böyle. Ona da lazım değil. Odunlar da lazım değil. Odunu koyacağım. Bunlar lazım. Daha ne? Daha ne? Tamam. Yeter. Aa, yeter. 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 Şimdi nereye yapalım? Nereye yapalım? Nereye yapalım? Şurada yaparsam değil mi sizce? Daha yapacağım. İlk önce üçlü 3 yapacağım.
Ay, özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Tamam. Şimdi üçlü üç yaptık. Şimdi hayvanlar, moblar böyle gelecekler. İlk önce sandık koymalıyım. Bilmem. Bam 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 bam. Sonra den, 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 den. Ses çıkarma ne olur. Ve şurada bir tane yer yapacağım. Ve yukarıdaki böyle olacak. O da gelecekler moblar. Bakın. Okay. Böyle gelecekler. Bak. Şimdi %100 iyi olacak. Böyle öldüreceğim ben. Atayım, öldürdüm. Sonra öyle gelir. Oley. Bunu da çıkaracağım. Tamam. Şimdi bak, bok bok gözüküyor da. Ama neyse neyse, boş verin siz. Siz boş verin. Hata hata hata. Hata yaptım. Evet, hata yaptım. Tamam, ben düzenleyeceğim sonra. Sonra düzenlerim. İlk önce ver. Tamam. Tamam, ben düzenleyeceğim, sonra gelir size. Hayır. Yani çok uzun sürecek mi? Tabii ben tamamlayacağım sonra. Evet, yani taşlar bitirdi. Yeah, hadi.
Oğlum kırdı, nasıl damage aldım? Nasıl? Hadi toplayacağım. Yeah. Taş olsaydı daha iyi. Şimdi biraz topladım. Biraz da yani. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, 1, 0. Tamam, hepsini alacağım. 10 saniyede kaç topladı? Of of of, 10 saniyede. Hadi gideceğim eve. Yeah. Evet, biraz yaptım. Az kaldı. Yani bakın. Keşke uzak yapsaydım. Neyse. Bunu yapayım hızlıca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Hızlıca bitireyim. 8, yes. Tamam. Şimdi ne kaldı? Paketler alacağım. Yes. İşte bu. Şunları da alayım. 3 tane paket aldım. Peki odun var mı? İnşallah var, yok. Hep iyi yokmuş. Yukarıdan nasıl gideceğiz? Şurada gideceğiz. Tamam. 1, 2 ve 3. 1. Ya bir gel final.
Oo. İki tane yaparsın daha iyi. Yeah. Ya şurada da ortada alacağım. Evet, iyi. Şimdi bitirdik. Yeah, bitir. Ya ne bitirmesi? Bir tane paket alacağım. Dan. Dan. Hadi Nether'a gidelim. Gel. Bina al. Evet, gel gel. Ya. Hadi gel. Evet. Sonra. Aa, biraz toplayacağım. Ay güzel turuncu ve mavi. Hadi biraz toplayacağım, gelirim. La bir şey diyeceğim. Neden nasıl buldun? Kırıldı, buldum. What? What? Çüş. Yemin ederim ben kırılıyordu, bir gördüm var ya. Yeah, iki tane buldum ya. Tamam, ben biraz topladım. Kim ölüyor? Tane geçmişsin. Yeter mi? Aa, yeter yeter. Çok hatta. 12 tane netherite buldum ya. Hadi. Dubai çikolatası yiyoruz. Enerji alıyoruz. Bir şey olmadı. Tabii ki bir şey olmadı. Şimdi 1, 2, 3, 4 yeter. Şimdi bu tüm yere koyacağım sana, hadi görüş. Ne görüşürüz? Birazdan gelirim. Şimdi akşam oldu. Akşam gelirse hızlıca koşalım. Nereye? Evimizde. Bak, bu da sizin için. O sesi yaptım. Ben akşam geldi. Akşam gelirse uyumalıyız ama ben uyumam istemiyorum. Hadi. Şurada da bir şey var. Oo, oğlum. 4 günlük, 4 gündü, 4 gündü. Ya 4 günlük bunu yapıyorum. Neyse. Hadi yine de tamam.
37 tane kaldı. İnşallah yeter. Hayır, yeter mi sizce? Yes. Yes, bitirdim. Yes, bitirdim diyorum. Sizce respawnır mı inşallah? Tamam. Yeah, bitirdim. Yes. Ama sizce moblar gelir mi? <clears throat> Moblar gelir mi sizce? Tamam. Şöyle şurada şeker kamışı alayım. Şurada da şunları alayım. Lazım. Biraz lazım. Lan 3 tane lazım. Şurada hafif gaz doldu ya. Tamam, moblar gelir mi sizce? Da bakmak geçiyor, hileci yapacağım. Bakmak için bakıyorum. Tamam. Gelir mi sizce şimdi? İnşallah gelir ya. Aa, gelmez mi? Tamam, biraz da bekleyeceğiz, geliriz. Taş nerede? Belki yukarıda.
Taş nerede? Ha, ne koyacağım onun yerine? Bekle. Yes. Tamam, şimdi aşağı gidelim. Hoppa. Ha, ta o kadar video bitirdik. Lütfen abone ve like unutmayın. Bekle bekle. Bir şey deneyeceğim. Son bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Ne? Ölsen. Tamam, bir şey yapacağım. Bir şey yapmalıyım. Dünyanın en yüksek için. Ya ya, böyle yeter yeter. Hareket etme. Tamam. Sen. Hadi. Tamam. Lütfen abone ve like unutmayın. Şimdi herkese görüşürüz.